Sarımsaklı çilek oyunu oynuyoruz. Sarımsağı ilk bulan yiyecek ama, tamam mı?
Tamam.
Hadi şimdi sarımsağı bıraktım.
Ben başlayacağım.
İki tane burada. Gözlerimi kapattım. Sen başla.
Tamam. Tamam, seçtim. Bıraktım.
Kapat gözlerini.
Kapattım.
Tamamdır.
Hı.
Başlayabiliriz.
Çevireyim mi?
Çevir.
Çevireyim.
Tamam.
Çilek düştü. Yemem hepsini.
<laughs> Düştü.
Ye.
Yiyecek miyim?
Sen dedim. Devam edeceğiz mi biz şimdi?
Hı hı, sıra sende.
Haha. <laughs>
Bu.